O şeyi de getir, tabağı da getir.
Bahçelerde talim var. O ne biçim biberler. Evet arkadaşlar, bahçemin ilk ilk değil, çok koparıyoruz da. Size ilk defa bu videoyu çekelim. Bahçede hasat namazı. Koy koy. Maşallah maşallah maşallah. Bugün biberleri göstereyim böyle sıra sıra biberleri dalında. Bakın. Oy, oy ne güzel işte bu. Bak bu. Bak süper. Bak bak böyle tık. Tık bir koparıyorsun. Bak taze organik. Dök bakalım, dök gelsin paralar. Süper süper süper. İşte bu. Kopar öyle direkt şey, ben bir de koparken göstereyim o zaman. Bakayım. Gösteriyor kıtır kıtır demesin bunlar. Pazardan biber almış hemen bize hava atıyorlar bak. Süper. Aynen böyle koparırken. Bak koparırken gördün mü arkadaşlar? Organik biberlerimiz. Süper. Aynen böyle. İşte bu. Kahrolsun kapitalizm. Kendi kendine yeteceksin arkadaşlar. Hobi bahçesi ve Mesut. Sen de göster. Göster. Dök bakalım koparırken. Evet. Evet göster bakalım. Göster ama görmem lazım Sabahat abla. He he. Süper. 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 Dök bakalım. Tamam. Evet. Göster bakalım. Aa, süper. Tamam dök. Tamam. İşte bu. Bu süper. Şöyle uzaktan da göstereyim biberlerimi. Amanın amanın. Kimler gelmiş. Süper süper. Döktü. Tamam.